Ev tekstili geniş bir yelpaze. Biz de sizler için bu işin tasarım sürecinden itibaren olan evreleri firma sahibi Berrak Çelik'le konuştuk. Bakalım koleksiyonu oluştururken nelerden etkilenmiş, izliyoruz.
Sohbetimize başlamadan önce kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, Berrak Çelik ben. 1987 doğumluyum. Nişantaşı Işık Lisesi, Bilgi Üniversitesi mezunuyum. Ev tekstili şirketim olan Limpid'i 3 yıl önce kurdum.
Markanızın ismi çok güzel. Bize anlamından bahsedebilir misiniz?
Tabii, isimlerimizle karakterlerimizin kodlandığına inananlardanım ben. Markamı da bu şekilde kodlamak istedim. Şeffaf, duru, berrak demek. Aynı zamanda adımın da anlamını taşıyor. İngilizce bir kelime.
Tek başınıza başladığınız bu yolda şimdiden kocaman bir aile oldunuz. Bize biraz bu süreci anlatabilir misiniz? Nasıl kuruldunuz?
Tabii, aslında benim hikayem doğduğum evde başlıyor. Çünkü dedem, babam, ben 3 kuşaktır tekstil serüveninin içindeyiz. Dedem eski zamanların haute couture erkek terzisiymiş. Sonra babam spor giyime yönelerek tekstili fabrikalaştırıyor. Ben de ev tekstiline geçerek bir tık orada bir farklılık yaratmıştım. Ama kumaş aşkı hep devam.
Sizleri tercih edenlerin yaşam alanlarını değiştiriyorsunuz. Peki yaşam alanlarını değiştirdiğiniz ürünleriniz neler?
Genelde sofra odaklıyım. Ev tekstili diye tanımlıyorum ama base orada sofra. Sofralarda kullandığımız masa örtüleri, Amerikan servisler, peçeteler, runnerlar. Aynı zamanda yatak odaları ve mutfak grubum da var ama ağırlıklı sofra. Çünkü bence sofra aile demek. Her şey orada şekilleniyor. Hayatın kalbi diye düşünüyorum.
Tasarımları siz gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Peki tasarım sürecini bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Tasarımlarımda aslında ben her şeyden esinlenebiliyorum. Çağdaş akımları takip ediyorum. Ama trendlere çok da bağlı kalmıyorum. Okuduğum bir kitap, izlediğim bir film, gittiğim yeni bir ülke, şehir, hepsi beni etkileyebiliyor. Mesela Stephen Covey'nin Etkili İnsanların 7 Alışkanlığı kitabını okurken bu 7 alışkanlığı Amerikan servislerine nakışlayarak editorial bir koleksiyon hazırlamıştım. Ya da Fisto o yıl giyimde moda diye sadece orada kalmak zorunda değil, onu oradan alıp sofraya taşıdığımızda aslında sektörde farklılık yaratabiliyoruz.
Bir sofrayı tasarlarken olmazsa olmaz dediğiniz ürünleriniz hangileri?
Bence sofrada da aslında hayattaki stilimizi yansıtıyoruz. Ben mix match seven bir insanım. Sofralarımda da bunu yansıtıyorum. O andaki mevsim, gelecek konukların yaş ortalaması ve saat dilimi çok önemli. Ve tabii ki hazırladığım yiyeceklerin tarzı da öyle. Sofralarım buna göre şekilleniyor. Eğer akşam hazırlanan bir sofraysa şamdanlar, mumlar olmazsa olmazlarım.
Onun dışında da detaylar çok önemli. Tabağın matlığı, kadehin dokusu gibi gibi. Bu şekilde.
Ürünlerinizin çok şık olduğundan bahsettik ama bunun yanında kalitesi de çok önemli. Ham madde seçimi noktasında nelere dikkat ediyorsunuz?
Aslında kumaşa dokunduğumda hissediyorum ben genelde. Aramızda farklı bir bağ olduğunu düşünüyorum. Çünkü renklerin ve dokuların içinde büyüdüm ben. Genelde sofra grubunda %100 keten ve pamukluyu tercih ediyorum. Nevresim takımlarında ise pamuk saten bence.
Sosyal medya hesabınıza baktığımızda oldukça fazla tercih edilen bir markasınız. Hatta birçok ünlü tarafından da tercih ediliyorsunuz. Bu başarınızı neye borçlusunuz?
Tek kelimeyle özetlemem gerekirse samimiyet olduğuna inanıyorum. Çünkü bence samimiyet o camdan bile geçiyor. Ben ürünlerimi tasarlarken kalbimden yapıyorum bunu. O enerji de yansıyor bence. Bunun dışında gerçekten influencing marketing tarafında hedef kitleyle çok uyum sağladığımızı düşünüyorum. PR çalışmalarımda bu da başarıyla sonuç verdi.
Koleksiyon ürünlerinizde bulunuyor mu?
Koleksiyon ürünlerim bulunacak. Aslında bu sürpriz bir koleksiyon geliyor. Mesela şu an üstümdeki bu deri pantolon da benim ürünüm ama şu an bunları satışta değil henüz. Ama ileride giyilebilir de biraz göz kırpıyorum.
Ürün yelpazenizde eklemeyi düşündüğünüz başka ürünler de var mı?
Tabii ki var. Aslında bu sorunun cevabı benim için kırmızı yüzle evet. Çünkü ben her sabah uyandığımda yeni bir ürün tasarlıyor oluyorum. Geçen gün mesela sokakta yürüyüş yaparken çok tatlı bir köpek gördüm ve oradan böyle dedim ki bu köpeğin boynunda böyle bir şal olsa ne güzel olur deyip böyle bir köpek şalı tasarlamıştım. Hatta pandeminin başında da Türkiye'de ilk maskeleri üretenlerden biriyim. Kareli ve çizgiliyle piyasaya sürmüştüm ki pandemide de krizi fırsata çeviren markalar arasındayım.
Peki mottonuz nedir?
Aslında iki tane mottom var benim. Bir tanesi hedefim. Bir gün herkes limpitlenecek. Diğeri de hem Limpid'teki hem de hayattaki mottom ailecilik kazanacak. Çünkü sofra demek bence aile demek.
Güzel ürünlerinizden bahsettik. İleriye yönelik hedeflerinizden de biraz da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. İleriye yönelik hedeflerim de aslında yine bu samimiyeti kaybetmeden sürekli gelişerek, dönüşerek büyümek ve bir gün Limpid'e Paris'teki Maison Objet fuarında yer alması.
O zaman yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru gelirken bizleri izleyen seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Bizleri izleyen seyircilerimize diyorum ki sağlıklı kalın ve Limpid maskelerinizi takmayı unutmayın. Hatta hijyen açısından maskelerinizi takarken Limpid maske zincirlerinizi de takın.
Verdiğiniz bu bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tasarımlarıyla hayatımızı renklendiren Berrak Çelik'in güzel dünyasından bir başka hikaye, bir başka dünyaya geçiyoruz ve bizi izlemeye devam edin.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.